Herkese merhaba, ben Osman. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için Polonya Ligi'nde 2'den 1 veya 1'den 2 maçlar nasıl bulunur bunu tüm detaylarıyla beraber anlatmaya çalışacağım. Tabii ki video içerisinde hangi maçı 2'den 1 düşündüğümü de bulabileceksiniz. Ayrıca daha önce anlattığım taktik videolarını nasıl kullanmamız gerektiğine dair ipuçları da olacak bir video içerisinde. Yani dolu dolu bir video diyebilirim. Sizlerden yapmanızı istediğim tek şey videoyu beğenmek ve hala abone değilseniz aşağı kısımdan lütfen abone olmayı unutmayın. Ve yoruma da herkes bir tane yorum bırakırsa harika olur diyelim ve hemen ana ekranımıza geçelim. Herkese iyi seyirler. İlk olarak arkadaşlar altında üyelere özel yazan taktik videolarını izlemek için katıl yapmanız gerekiyor. Diğer taktik videolarını şuradaki oynatma listesinde ben her zaman yüklüyorum. Buradan hepsini izleyebilirsiniz. Buradaki videolar için dediğim gibi katıl yapmanız gerekiyor. Buradan katıl bölümüne tıklıyorsunuz. Burada sizleri 5 tane sekme bekliyor. 650 liralık bölümde tüm kuponlar ve videolar vardır. Sadece kuponlar olsun diyorsanız 350 liralık bölüme katılmanız yeterli olacaktır. Katıl yaptıktan sonra topluluk isminde grup linki var. Oradan gruba dahil olabilirsiniz ve tüm çalışmaları her sabah görebilirsiniz diyelim ve hemen ana ekranımıza geçelim. İlk olarak arkadaşlar Polonya Ligi takımından önce Alaves'i anlatmak istiyorum. Daha önce ben bu takımı milli ara öncesi şu videoda, hatta Villarreal maçı vardı. 10 maç attım, bir tahmin videosudur bu. Burada 1'den 2, 2'den 1 deneyelim dedim. Her Kasım ayında Alaves'in 2'den 1, 1'den 2 yaptığını bu videoda söylemiştim kısa da olsa. Alaves o videoda Villarreal maçı vardı, yapmadı. Bir sonraki maçında 2'den 1 yaptı. Yani burada bizim anlamamız gereken aslında Alaves gerçekten de Kasım aylarında her zaman 2'den 1 yapıyor. Her zaman milli ara öncesi yapıyordu. Bu sefer milli ara sonrası yaptı. Bizim bunu not almamız gerekiyor ve seneye daha güçlü bir şekilde bu takımı bu ayda kullanacağız. Aynı şekilde Brest Monaco'da da benzer bir durum yaşandı. Her zaman Brest Monaco maçı geldiği zaman Brest'tir 2'den 1, 1'den 2 yapan takım. Burada ikisinde de yapmadı. Monaco yaptı ilginç bir şekilde. Hem Brest maçından önce hem Brest maçından sonra. Hatta bu arada Benfica ile Şampiyonlar Ligi maçı vardı. O da 1'den 2, 2'den 1 oldu. Bizim yapmamız gereken seneye Monaco Brest maçı denk geldiği zaman iki takıma birden odaklanmak. Bu sefer daha güçlü bir şekilde ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Şimdi geldik Polonya Ligi takımımıza. Takımımız Stal Mielec. Her zaman söylüyorum, bu tarz takımları bulmak için yapmamız gereken bulunduğu ligden bir üst lige çıkacak veya bir alt lige düşecek ve orada kalıcı olacak. Bu takım 2019-2020 sezonunda bir alt ligdeymiş ve hiçbir zaman üst lige çıkmamıştı. Burada birinci bitirmişler ve 2020 yılında üst lige çıkıyor. Bu takımda yapmamız gereken her zaman 20. haftaya odaklanmak. 20. haftada 1'den 2, 2'den 1 yapıyor. Ve bunu belli başlı ipuçlarını kullanarak da bulacağız. En önemli ipucu her zaman Piast atındaki takım Bu 20. haftanın yakınlarında oluyor. Şöyle yandan göstereyim. Burada tam olarak 20. hafta maçı Piast maçına denk gelmiş. Gördüğünüz gibi 2'den 1 bitmiş. Burada önemli olan zaten Piast'ı her zaman 20. hafta civarına koyarlar ve biz de onu kullanırız. Buradaki diğer ipucu da şu. Aslında bu çok eski bir ipucu. 3 tane iç saha maçından sonra dış saha maçı yapıyorsa veya 3 tane dış saha maçından sonra iç saha maçı yapıyorsa 2'den 1, 1'den 2 çıkıyor. Aslında bu çok eski bir kuraldı ama günümüzde de hala çalıştığını görüyorum. Buradaki olayı bulmak için de bunu kullanabilirdik. Tabii bu her zaman çalışmaz. Bu tarz hileli olduğunu düşündüğünüz maçlar için ekstra ipucu verir. Buna da bir örnek yapalım. Örnek veriyorum. Çok bilindik bir takımdan verelim. Real Madrid. Çiftli yıllarda yapmaz. Tekli yıllarda. Bakın 2023. 3 tane dış saha sonra iç saha maçında Getafe 2'den 1. 22 çift olduğu için yapmaz. 21. 3 tane dış saha sonra Celta Vigo 2'den 1. Yani bu tarz 3 dış saha sonra iç saha olayını gördüğünüz zaman ve maçtan da şüpheleniyorsanız 2'den 1, 1'den 2 deneyebilirsiniz. Burada da öyle bir durum yaşanmış ve direkt 2'den 1'i alabilirdik burada basit bir şekilde. Önemli olan bu takımda 20. haftaya odaklanmak ve yanında Piast maçı olması çok önemli. Hemen ilerliyoruz. Bir yıl ilerledik. 2021. Hemen Piast maçını buldum. Bu takımı her zaman 20. hafta civarına koyarlar. Bakın 20. haftada Stal Mielec Piast. Bir sonraki maç gördüğünüz gibi 1'den 2 olmuş Gornik Zabrze ile. Burada aslında bir önceki anlattığım duruma benzer bir durum var. Tarihe göre sırala dediğim zaman şöyle tarihe göre sıraladım. Burada Stal Mielec aslında yine 3-4 maç deplasmanda yapmış ve sonra 1'den 2 yapmış. Görmüş olduğunuz gibi. Yani yine burada bir ara girmiş. Aradan dolayı 3 tane dış saha maçı yapmış ve iç sahaya geçerken 1'den 2 yapmış. Buradan da böyle bir ipucuyla bu maçı da bulabilirdik. Ama en önemlisi Piast maçından sonra olması. Hemen bir yıl ilerliyoruz. Takımı da aklımızda tutmamız gerekiyor. Gornik Zabrze. Bu sefer 20. haftada yaptığı takım. Hemen bir yıl ilerleyelim. 2022-2023. Hemen buradan Piast'ı buldum. Bakın Piast, Gornik Zabrze geçen yıl yaptığı ve 2'den 1. Piast'ta şu çok önemli. Eğer altta kalıyorsa, yani 20. haftanın altında kalıyorsa 2 üstünde oluyor. Üstte kalıyorsa tek altında oluyor. Her zaman böyle oluyor. Bu şekilde yapsanız bile bütün hepsini yakalamış oluyorsunuz. Gornik Zabrze ile yapmıştı geçen yıl. Bu yıl 2'den 1'ini tam 20. haftada Ciraç Krakow'la yapmış. Şimdi bir yıl daha ilerleyeceğiz. Ciraç Krakow'u da aklınızda tutun. 23-24 dedim. Hemen yandan geldim. Piast'ı buldum.
Bakın Piast Stal Mielec. Bir üstünde Ciraç Krakow var. Geçen yıl yaptı ve 20. hafta maçı yine Stal Mielec Puszcza 2'den 1 olmuş. Tabi burada yine ilginç bir şekilde 3 tane dış saha maçı varmış ve yine iç sahaya geçerken direkt o geçişte yine 2'den 1'ini yapmış. Ya bilerek mi denk geliyor bilmiyorum ama fikstür çekenler o kadar güzel ayarlıyorlar ki yani Piast maçı boş yere her zaman 20. hafta civarına denk gelmiyor. Ve son olarak günümüze gelelim. 2024-2025 yaptım. Burada da direkt Piast maçını buldum. Bakın Piast maçı buraya denk geliyor. Altta kaldığı zaman iki üstündekine bakıyorduk. Otomatikman direkt Stal Mielec Jagielloniyor. İsmini okuması da zor bu takımın ama bu takım bu ligin en çok 1'den 2, 2'den 1 yapan takımıdır. Bu maç 1'den 2 veya 2'den 1 benim tahminim budur. Bunu şu şekilde de sağlamış olabiliriz. Bakın şu an 17 maç oynanmış. 18. maç, 19. maç ve 20. haftaya bu maç denk geliyor. Ve şu arada da bir boşluk var. Demek ki Stal Mielec orada bir hazırlık maçı oynayacak ve deplasmanda oynayacak. Ve yine 3 tane deplasmanı yan yana getirip iç sahaya geçiş maçı olduğu için bu maçta da yüksek ihtimal 1'den 2, 2'den 1 çıkacaktır. Benim tahminim budur. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.